Ya, Nuh'un gemisi gibidir. Kim o sünneti giyinirse, sünnete girerse, sünneti ahlakını ahlak edinirse, o sünnete göre eylem faaliyet gösterirse, Resulullah'a uyarsa kurtulur. Kim ben uymam Resulullah'a, Kur'an bana yeter derse, ukalalık eder, kendince yol giderse, onun mecazı misali Nuh Aleyhisselam'ın oğlunun Kenan'ın gemiye binmemesine benzer. Ne oldu? Helak oldu. Ve aleyküm selam rahmetullahi ve berekatuhu. Değil mi? Bunun için Muhammed Aleyhisselam'ın sünneti Nuh'un gemisi gibidir. Kim o sünnete bürünürse, o sünnete göre, onun ahlakına göre, onun adetleriyle, onun usulüyle, onun uslubuyla, onun eylemselleştirdiği amelleri yerine getirirse, o Nuh'un gemisine binmiş kurtulanlar gibidir. Kurtulur yani. Kim de ben sünnete uymam derse, onun misali de Nuh Aleyhisselam'ın oğlu Kenan gibidir, helak olur. Zaten Allah Resulü öyle diyor. Benim ümmetim 73 fırkaya ayrılacak. 73 yola ayrılacak. 73 İslam anlayışına yönelecek. 73 çeşit Allah'a teslimiyet hali sergileyecek. 73 çeşit kulluk ibadet edecek. Bunlardan bir tanesi kurtulacak. O da fırkayı naciye olacak. Kimdir ya Resulallah fırkayı naciye dedikleri? Bana uyanlar diyor. Benim yoluma uyanlar, benim ahlakımla, benim adetlerimle adetlenenler, Allah'ın ayetiyle beyan ettiği uyun Resulüme kurtulun dediği kişiler. Yani Resulullah'a uyanlardır. Ya adamlar şimdi acayip olmuş.